Güney, sen niye orada öyle dikiliyorsun ya? Bak kolyelerle bileklikleri yan yana koymuşsun. Onlar öyle olmaz.
Ya Songül Allah aşkına ben ne anlarım incik boncuk işinden ya. Al.
Hadi.
Tamam.
Anladın mı? Onları ayır, öyle olmaz.
Allah'ım ya Rabbim. Al şunları. İyi mi? Oldu mu?
Tamam, iyi böyle.
Al.
Aferin.
Kızım sen o tezgahın az ileri alıver. Bak benim önümü kapatıyorsun.
Ablacığım önünde değilim ki, yanındayım.
Olsun sen az öteye git.
Neden ben gidiyormuşum? Sen git. Allah Allah.
Songül. Tamam var mı kadına ya? Başka yerde satarız hadi gel.
Ya Güney niye biz gidiyoruz ki? Ben zaten hep burada açıyorum. Ayrıca onun önünü falan kapattım da yok. Yanındayım yani.
İyi o zaman. Sen şimdi görürsün.
E sen bir de beni tehdit mi ediyorsun? Aman be, senden mi korkacağım?
Songül. Tamam ne bağırıyorsun kadına ya?
Ya Güney görmüyor musun? Sinirlendirdi.
Tamam. Ya bir şey diyeceğim ya. Bu zabıtalar niye hiç gelmiyor? Ne güzel kaçıyorduk el ele.
Ya of Güney ya of. Ben seninle ne yapacağım? Ya ablacığım bak benim yüzüme gitme. Ben senin ekmeğine mani olmak istemiyorum. Ama Allah aşkına benim tezgahım da seninkinin önünde değil ya. Bırak ben de harçlığımı çıkartayım. Ya ablacığım bak böyle yapma. Ben kendimi kötü hissettim şimdi. Ya abla. Küstü. Ah be abla, ah.
Ya tamam bırak gitsin ne hali varsa görsün Allah Allah.
Güney. Zabıtalar toplan.
Oley be kaçacağız. Dur. Topla topla topla.
Gençler. Tezgah açmak için izniniz var mı?
Ee, yok. Yok ama zaten biz çok fazla para kazanmıyoruz. Böyle yirmi otuz lira falan harçlık çıkartıyoruz.
İzniniz yoksa alacağız bunları. Al götür.
Ya hayır, hayır bırakın toplamayın. Hayır bırakın, ben yaptım onları, almayın, bırakın.
Tamam tamam tamam. Ee,
Ya ben onunla harçlığımı çıkartıyorum, bırakın.
tamam.
Güney bir şeyler yap, bir şeyler yap.
Tamam tamam ee, şöyle yapalım. Ee, tezgah alın da mallar en azından bizde kalsın.
Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok.
Ya takılarım. Ya of ya.
Tamam tamam.
Ya Güney.
Hı.
Zabıtaları o kadın çağırmış olmasın? Zaten tezgahını da topladı gitti buradan. Ulan evet ya. Benim aptal kafam bir de kadına vicdan yaptım.
Tamam olan oldu, yapacak bir şey yok.
Ya nasıl yok ya? Gitti takılarımız, tek tek yapmıştık onları.